Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlere irmik helvası yapacağım arkadaşlar. Bunu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle malzemeleri size tanıtayım. 1 su bardağı irmik. Ondan sonra yarım su bardağı şeker, toz şeker. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve 4-5 adet ceviz, 2 su bardağı da su arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ocağımızı yakıyoruz. Yağı içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yağ biraz ısınınca irmiği koyacağız üzerine. Yağımızı biraz ısıtıyoruz. Arkadaşlar bunun püf noktası sürekli karıştıracağız. Çünkü irmik hemen yanabiliyor. Yağ biraz ısınınca irmiği üzerine ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımız bu kadar yeterli. Şimdi irmiği boşaltıyoruz içine. Daha sonra sürekli karıştırıyoruz. İyice yağını yediriyoruz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar irmik belli bir kızarma seviyesine gelene kadar sürekli karıştırmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bu yaptığım irmik 3-4 kişilik, yani 3-4 kişiye bir kaseye rahat bir şekilde yetiyor. Altına biraz kısalım çünkü yanabilir hemen. Şu ateşte biraz kavuralım. Arkadaşlar irmik iyice kavrulduktan sonra, yani belli bir renk aldıktan sonra üzerine şeker ekleyeceğiz. Daha sonra suyu ekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ya bu irmik hemen yanabiliyor. Sürekli karıştırmamız lazım. O yüzden sürekli karıştırıyorum böyle. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi irmiğimiz bayağı bir kızardı. Rengini almaya başladı. Şimdi şekeri boşaltacağız. Arkadaşlar şekeri de koyduktan sonra şimdi bir 5-6 dakika daha bu şekilde iyice karıştırmamız lazım şekerini de. İyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeker de iyice irmiğe birbirine iyice yedirdik arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha kavurabiliriz. Bir 2-3 dakika daha böyle kavurabiliriz. Daha sonra arkadaşlar suyu koyacağız. 2 su bardağı su var bunda. Ondan sonra biraz kaynatıp daha sonra irmiğimiz hazır hale gelecek. Daha sonra da ceviz ekleyeceğiz. Bunu arkadaşlar biraz daha böyle kavuruyorum. İyice rengini aldı. Arkadaşlar şu an irmiğimiz bayağı bir kızardı. Şekerle birlikte karıştırdık. Şimdi arkadaşlar soğuk suyu 2 bardak su bardağı suyu ilave edeceğiz arkadaşlar. Bunu koyarken dikkatli olun çünkü bayağı bir buhar çıkabiliyor. Şimdi bunu koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sürekli karıştırmamız lazım. Topak topak olmaması için bunu sürekli karıştırıyoruz ve kaynattıktan sonra da cevizimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yani şekerler topak topak olmaması için sürekli karıştırmamız lazım. <clears throat> Evet, zaten gördüğünüz gibi yavaş yavaş şekil almaya başlıyor irmiğimiz. Hafiften altını açabiliriz şu ateşte. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırıyoruz bunu. Şu an zaten içinde topak kalmadı. Bu şekilde biraz kaynatıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an yavaş yavaş kıvamını almaya başladı irmik tatlımız, helvamız. Evet arkadaşlar, şu an kaynamaya başladı. Arkadaşlar burada <clears throat> fazla kaynatmamamız gerekiyor çünkü bayağı bir katılaşabilir. Uygun kıvam alınca geri kapatmamız lazım. Biraz da kısık ateşte kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an irmiğimiz hazır hale geliyor. Cevizimizi de şimdi koyuyorum içine. Onu da yine karıştırıyorum iyice. Evet arkadaşlar, bence bu kıvam şu an iyi. Biraz dinlenmeye bırakıyoruz. Altını kapattım. İrmiğimiz şu an hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi irmiğimiz biraz dinlendikten sonra tabaklara servisini koyacağım. Servis yapacağım. Arkadaşlar şu an irmiğimiz hazır. Bu şekilde 4 kişilik yaptım ben. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorum yazabilirsiniz. Görüşlerinizi yazabilirsiniz. Siz de evinizde kolaylıkla irmik tatlısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.